Uşak Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince 25 Ekim Salı günü Uşak ili girişinde şüphe üzerine durdurulan iki araçta piyasa değeri toplamda 5 milyon 650 bin TL değerinde olan bandrolsüz boş makaronlar ele geçirildi. Uşak'ta devam eden operasyonlarda 26 Ekim Çarşamba günü ise bir iş yerine yapılan operasyonlarda yüklü miktarda dolu ve boş olmak üzere bandrolsüz makaron ile açık kıyılmış tütün ele geçirildi.
İş yerinde yapılan operasyonda 9400 adet bandrolsüz dolu makaron, 4800 adet bandrolsüz boş makaron ve 49.600 gram açık kıyılmış tütün ele geçirildi.
Yakalanan 3 şüpheli şahıs hakkında yasal işlem başlatıldı.